10 yaşındaki çocuk, güneşin yıkadığı tarlada dalları uzun gölgeler oluşturan yaşlı meşe ağacının altında oturuyordu. Küçük, deri kaplı bir defter tutuyordu elinde. Kaleminin ucunu çiğneyerek düşüncelere dalmıştı. Dünya, diye düşündü. Ne kadar da ilginç bir yer. Uçsuz bucaksız mavilikte süzülen kuşları, havada yankılanan şarkılarını görüyor ve onların sakladığı sırları merak ediyordu. Kafasında bir sürü soru vardı. Köylülerin bereketli hasattan dönerken yüzlerindeki sevinci görmüştü. Bir de kocasını kaybetmiş komşusunun yüzündeki derin üzüntüyü. Hayatı bu kadar acı tatlı yapan neydi? Mutluluğun ve hüznün malzemeleri nelerdi ve neden bu kadar iç içe geçmiş gibiydiler? Bu düşünceler küçük bir çocuk için ağır ve derin, zihnini meşgul ediyordu. Defterini kapattı ve bulutların şekillerinde cevaplar ararcasına gökyüzüne baktı. Neden diye düşündü. Hayat güneş ve fırtınanın böyle bir karışımı olmak zorundaydı. Neden her zaman sadece neşe dolu olamazdı? Bilgeliği ve nazik rehberliğiyle bilinen köyün büyüğüne danışmaya karar verdi. Onu küçük kulübesinin verandasında gözleri kapalı ormanın senfonisini dinlerken buldu. Çekinerek yaklaştı ve aklında dönen soruları paylaştı. Yaşlı kadın dudaklarında bilen bir gülümsemeyle sabırla dinledi. Çocuk konuşmasını bitirdiğinde yılların bilgeliğini ve anlayışını yansıtan derinlikteki gözlerini açtı. "Ah, küçük yavrum," dedi sesi hışırdayan yapraklar kadar rahatlatıcı, "her kalbin düşündüğü soruları soruyorsun." Yakındaki bir dalda tüneyen bir kızıl gergedanı işaret ederek kuşlara bak dedi. Onlar da sevinç ve üzüntü anları yaşıyorlar. Bir kuşun bir tüyünü kaybettiğinde bir kayıp duygusu, düşme korkusu hissedebileceğini anlattı. Ama kuşun daha güçlü bir tüy çıkarıp daha da yükseklere uçmasını sağlayan şey işte bu kayıptı. Hayat, evladım, kuşun yolculuğu gibidir diye devam etti sesi sıcaklık ve şefkatle dolu. Kalbinizin rüzgarda bir tüy kadar hafif hissettiği yükselen sevinç anları olacak. Ama aynı zamanda kayıp zamanları, lütuftan düşüş gibi hissedilen anlar da olacak. Ancak gerçek gücümüzü bulduğumuz anlar işte bu kayıp anlarıdır. Yeni bir tüy çıkaran kuş gibi biz de üzüntümüzün üstesinden gelmeyi ve tekrar uçma cesaretini yeniden keşfetmeyi öğrenmeliyiz. Çünkü hayat yolculuğunun güzelliğini ve acı tatlı doğasını gerçekten takdir etmeyi öğrendiğimiz anlar, düştüğümüz ve tekrar yükseldiğimiz anlardır. Kalbi hafifleyen çocuk, yaşlı kadına teşekkür etti ve yoluna devam etti. Yaşlı kadının sözlerinin bilgeliği kalbine kazınmıştı.